Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi Nefroloji Bilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Sayın Fevzi Ersoy yanımızda. Hocam öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ee, bilimsel program kapsamında bir oturumda görev aldınız. Bize öncelikle bu oturumdan ve içeriğinden bahseder misiniz lütfen?
Evet, oldukça ilginç bir konuydu. Ee, Klotho isimli bir e, genin e, kemikler, kalp hastalıkları ve e, yaşam süresi üzerine e, ilişkilisini değerlendirdiğim bir konuşmaydı. E, bu genin adının da öyküsü oldukça enteresan. E, eski Yunan mitolojisinden kaynaklanan bir isim. E, Zeus biliyorsunuz e, güç tanrısı, ana tanrı, biraz da kaba kuvvet tanrısı e, ile Themis'in e, üç tane kızları var. Themis de zorunluluk tanrıçası. E, bu ikisinin kızları yaşamı kontrol ediyorlar. E, bir tanesinin ismi Klotho, e, bir tanesinin ismi Lachesis, diğerinin ismi Atropos. Ee, yaşam ipini oluşturan kız kardeş Klotho, e, bunun süresini ölçen Lachesis, Atropos da makasla kesip bitiriyor. Dolayısıyla e, yaşamla ilgili kontrol mekanizmalarının e, mitolojideki ana sorumluları bunlar. Peki bunun bizim konumuzla alakası ne diyeceksiniz tabii. E, bin dokuz yüz doksanların sonunda bir Japon araştırma grubu e, yaşlanma ve yaşam süresiyle ilgili e, genetik faktörleri araştırırlarken bir gen keşfediyorlar. Bu geni yok ettiğiniz zaman farelerde bir kere yaşam çok belirgin şekilde kısalıyor. Bunun yanında kalple, iskelet sistemiyle, böbreklerle ilgili pek çok problem ortaya çıkıyor. Ve yaşam kontrollü mekanizmalarını bu gene bağladıkları için de adına Klotho diyorlar. Dolayısıyla Klotho geni yaşam süresini belirleyen ve aslında hani moda deyimle anti-aging e, deyimine tam oturan, yani işin ticari yönü değil, gerçekten bilimsel anlamı olan bir anti-aging faktörü diyebileceğimiz e, bir gen. Tabii her gen gibi bir proteinin yapımını kontrol ediyor, bir peptitin yapımını kontrol ediyor. Bu güzel, o orada kalmış bu e, çalışmalar. Fakat sonraki yıllarda bakıyoruz ki e, bu gen aslında sadece yaşam süresiyle ilgili değil. Nefrolojinin konusu içerisine giren pek çok konuda çok aktif bir rolü var. Ee, Fibroblast growth factor dediğimiz e, kemiklerin yayın, ya, salgıladığı, kemik hücrelerinin salgıladığı e, bir faktörün işe yaramasına yol açıyor bu Klotho proteini. E, dolayısıyla Klotho yoksa bu faktör işe yaramıyor. Peki işe yaramayınca ne oluyor diyeceksiniz. İşe yaramayınca da tıpkı bizim böbrek hastalarında, diyaliz hastalarında gördüğümüz e, kemik problemleri ortaya çıkıyor. Gayet ilginç bir şekilde. Ve bizim hastalara baktığınız zaman bunun gerçekten e, böbrek hastalığı süreci içerisinde ta en başlardan itibaren çok önemli bir rol oynadığını görüyoruz. E, nefrolojide ana hedeflerimizden bir tanesi kalsiyum fosfor metabolizması dediğimiz e, sorunları halletmektir. Yani nefrolojinin yarısı budur aslında. Çünkü eğer fosforu kontrol edemezseniz, e, kalsiyumu kontrol edemezseniz kemiklerde pek çok sorun çıkar ve son yıllarda anlaşıldı ki olay kemiklerle de sınırlı değil. Ee, örneğin bu sistemi iyi kontrol edemezseniz e, kemikler e, dışında birçok organda ve başta kalp damarlarında olmak üzere kireçlenmeler ortaya çıkıyor. Hani damar sertliği dediğimiz, e, damar kireçlenmesi dediğimiz olay kesinlikle bu sistemle ilgili gibi gözüküyor. Eğer damarlarınızda ne kadar fazla kalsiyum birikmişse e, o kadar ölüme yakınsınız. E, bu e, tanımlama hem böbrek hastaları için geçerli hem de sağlıklı diyebileceğimiz belli başlı hastalığı olmayan insan e, toplulukları için de geçerli. Dolayısıyla son derece evrensel, evrensel bir konu. E, bu damarlardaki kireçlenmenin oluşumunda bu genin bir rolü olduğu, yine bu e, genle ilgili başka faktörlerin ciddi rolleri olduğu ortaya çıkıyor. Yani artık iki sene önce kalsiyum fosfor e, ilişkilerine baktığımızda tanımladığımız ana oyuncuların yerine yeni oyuncular çıktı. Bir tanesi Klotho, bir tanesi de demin söylediğim F G F yirmi üç e, dediğimiz faktör. Tabii bunların e, rolleri daha çok yeni yeni aydınlanıyor. Pek çok e, çalışma var ama sanıyorum önümüzdeki yıllarda çok çok daha fazla e, çalışma bunları takip edecek. Büyük gruplarda yapılan çalışmaların sonuçlarını görmeye ihtiyacımız var. E, bizim de kendi bölümümüzde bu konuda yaptığımız çalışmalar var. E, ana hatları buydu konuşmamın. E, önümüzdeki yıllarda bu konunun çok popüler olacağının sinyalini verdim diyebilirim. Bir de şu sıradaki yapılmış olan çalışmaların bir özetini sundum.
Peki hocam, bu klinik bir çalışma anladığım kadarıyla şu anda.
Tek bir çalışma değil, çok tabii hem klinik hem de deneysel anlamda yapılmış pek çok çalışmanın özetini verdim şeyde konuşmamda.
Peki şimdi ilerleyen yıllarda bu çalışma eğer gerçekten olumlu sonuçlar verirse ne gibi bir umut ışığı doğmuş olacak?
Çok önemli şeyler değişebilir. Demin de söylediğim gibi bizim e, hastalarımız, diyaliz hastalarımız e, hangi tip olursa olsun, periton diyalizi olsun, hemodiyaliz olsun, hatta transplantasyon olsun, maalesef normal e, sağlıklı insanlar kadar e, bir yaşam beklentisine sahip değiller. E, bunun çok altında bir yaşam beklentisine sahipler. E, bunu da e, büyük ölçüde damar sistemindeki problemlere bağlıyoruz. Eğer damar sistemindeki problemlerin başında gelen damarlara kalsiyum birikmesi, bunların kireçlenmesi diyebileceğimiz değişiklikleri e, engelleyebilirsek bu yaşam beklentisini çok arttırabiliriz. E, hatta bırakın diyaliz hastası grubunu, normal insanlarda belki e, hani bir ab-ı hayat diye bir şey vardır. O kadar değil belki ama yaşam süresini belirleyen yine ana faktör damarlardır. Sağlıklı insanlarda da eğer bu ilişkileri çözümleyebilirsek, bunları kontrol etmeyi becerebilirsek ileride insanlar gerçekten daha uzun yaşayabilirler. Gerek böbrek hastaları gerek herkes için geçerli.
Hocam e, genel olarak aynı zamanda Akdeniz Üniversitesi'nde Nefroloji Bilim Dalı'nda başkanlığını yapıyorsunuz.
Evet.
E, nefrologların özellikle tedavi sürecinde karşılaştığı e, zorluklardan da bize bahseder misiniz lütfen?
Tabii her meslekte olduğu gibi nefrolojide de sorunlar vardır. Bir kere nefrolojinin neden e, söz ettiğini ve işinin ne olduğunu anlatmak pek kolay olmuyor. Genellikle nefroloji dediğimiz zaman üroloji ile karıştırılıyor. Ha, benim de böbrek taşım vardı diyor e, arkadaşımız. E, bundan sözünü ettiğimiz zaman. Nefrolojinin alanı büyük ölçüde e, böbreklerin fonksiyonlarının bozulduğu zaman ortaya çıkan olayları halletmek. Bu sadece diyaliz anlamına gelmiyor. Mutlaka o dereceye varmış olması şart değil. Ee, örneğin kan basıncı yüksekliği, hipertansiyon dediğimiz olay da çok büyük ölçüde böbrekle ilişkili bir şey. Böbreğin e, yapması gereken bir takım işlemleri eksik yapması sizde hipertansiyona yol açıyor. Sonuçta hipertansiyon yüzünden yaşamımız kısalıyor. Dünyada en önemli yaşamı sınırlayan faktörlerin başında geliyor. E, Veya geçici böbrek yetmezlikleri oluyor. Böbreğin e, nefrit dediğimiz e, hastalıkları e, oldukça sık. Birçok Sistemik dediğimiz tüm vücudu ilgilendiren hastalığın en önemli sonuçlarını böbrekte görüyoruz. Örneğin şeker hastalığı, güzel şeker hastalığınız var ama çok az şeker hastası bunun böbreklerinin e, ciddi bir e, risk altında olmasına sebep olduğunu bilmiyor. E, dünyada e, böbrek yetmezliğinin en sık sebebi diyabet. Ama bunu çok az diyabet hastası biliyor. Dolayısıyla nefrologlar olarak bir e, hem klinik görevlerimiz var hem de toplumu aydınlatma e, görevimiz olduğunu düşünüyorum. E, hipertansiyonun ve e, şeker hastalığı dediğimiz diyabet hastalığının aslında böbrekler açısından çok önemli riskler oluşturduğunu, e, bunların doğru tedavisinin ileride böbrek yetmezliğinin özellikle ileri yaşlarda e, çıkmasını engelleyebileceğini herkese duyurmamız lazım.
Hocam şimdi böbrek yetmezliği bildiğimiz kadarıyla e, önceden verilen sinyallerle değil aslında sonradan e, fark edilen bir hastalık. Şimdi dediniz ki az önce diyabet böbrek hastalığının en büyük sebeplerinden biri. Peki toplumu bilinçlendirmek adına ne gibi çalışmalar yapılıyor?
Toplumu bilinçlendirmek adına tabii ki Türk Nefroloji Derneği'nin yaptığı çalışmalar var. E, televizyonlarda e, bununla ilgili spotlar zaman zaman çok sık olmasa da görüyoruz. Onun dışında e, çok yaygın şekilde son yıllarda da oldukça iyi yapılacak şekilde e, böbrekle ilgili bir haftamız var biliyorsunuz.
Evet.
E, o dönemde Türk Nefroloji Derneği'nin çok yaygın duyur, duyurma anlamında çalışmaları oluyor. Geçen sene de vardı, evvelki sene de vardı. Önümüzdeki senelerde de devam edecektir. Yeterli oluyor mu? Tabii daha fazlası her zaman için daha iyidir. Ee, ama son yıllarda çok objektif başarı e, örneği verebilirim size. Ee, ekmeklerdeki tuz miktarının azaltılması tek başına çok büyük başarı. Bunu çok az insan belki farkında ama e, eminim ki ileriki yıllarda ortaya çıkacak böbrek sorunları başta olmak üzere, e, hipertansiyon ve buna bağlı kalp hastalıkları olmak üzere e, bunun olumlu bir sonucu olacaktır. Belki ölçmek kolay olmayacaktır bu sonucu ama olacaktır.
Hocam tuz dediniz. Tuzu tamamen hayatımızdan çıkarmamız mı gerekiyor yoksa gerektiği ölçüde mi almamız gerekiyor?
Yani tuzu hayatınızdan çıkartamazsınız. Öyle bir şey söz konusu değil. Zaten tuz yaşamın bir parçasıdır ama biz ihtiyacımızın çok üzerinde alıyoruz. Ee, hani günlük pratiğimizden biliyoruz, bir zeytin olayımız var. Türk e, kahvaltı kültüründe o tek başına bir sodyum bombası gibi bir şey. E, bir turşu olayımız var. Yani ileri derecede e, yüksek tuz e, kapsayan bir diğer yiyecek.
Bizim mutfağımız da.
Ev salçası, evet ev salçası korkunç bir sodyum kaynağı. Ekmeğimizde çok fazla var, şimdi biraz azaldı ama tabii bir de lezzet olayı var. Ee, onun sınırları nerede biter bilemiyorum.
Peynirlerimizde ihtiyacın çok üzerinde tuz var. E, işte önümüzdeki e, geçmiş yıllarda on sekiz gram kadardı. E, Türkiye'de kişi başına düşen tuz alımı. Yapılan çalışmalarla bunun birkaç gram düştüğünü e, son e, çalışmalar gösterdi. Ama hala ihtiyacımızın üç katını alıyoruz. Dolayısıyla tuzsuz bir yaşam diye bir şey yok. Tuzu azaltmak hepimizin çıkarına. Ama e, tuz zaten isteseniz istemeseniz de alıyorsunuz.
Yani aslında günlük e, rutin yediklerimizle tuzu aldığımız için ekstra bir tuz ihtiyacına...
Alacaksınız. Ne kadar azalırsanız o kadar iyi ama ya zaten alacaksınız. Yani hayatınızdan çıkartmanız mümkün değil. Yediğiniz her şeyde var zaten tuz.
Peki hocam, e, katılımcılarımıza buradan söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Herkes için çok başarılı ve faydalı, e, pratikte kullanabilecekleri bilgileri alabildikleri güzel bir kongre diliyorum. Size de teşekkür ediyorum.
Biz de yayınımıza katıldığınız için size çok teşekkür ediyoruz hocam.